Şimdi bindik uçağa. Yerleştik <laughs> koltuklarımıza. Üstüne de çantalarımızı koyduk. Ben cam kenarını kaptım. Cam kenarım zaten, çok mutlu oldum.
Uçak içerisinde bulunduğunuz süre boyunca kapalı tutmanız gerekmektedir.
Şimdi herkes yerleşiyor. Biz biraz önce bindik.
İşbirliğiniz için teşekkür ederiz.
Ay neyse ki havalimanının içi serin. Biz şimdi üç Park mıydı burası? üç Yol Parkı mı?
Üç park.
üç Park diye bir yer, e, bir yerde indik. Şimdi burada bekleme alanları var böyle. Bu bekleme alanlarında e, minibüsümüzü bekliyoruz. Efendim? E, köşedeki Migros'ta mıyız? Evet.
Karşısında çok var ya.
Karşısındaki şok var. Ha tam gördüm. Günaydın. <laughs> Bugün yirmi yedisi. Ben dün uyudum. Çok yorulmuşuz. Yemekten sonra canlı müzik falan oldu. Biraz oturduk annemlerle. Sonra direkt uyumuşum. Çünkü çok uykum geldi. Şimdi kalktık, saat sekiz buçuk. <laughs> Denizi göstereyim size. Bakın. Şimdi çıktık denizden. Saat dokuz buçuğa geliyor. Kahve yapmaya geldik babamla. Size şimdi kaldığımız yeri göstereyim. Allah. Böyle iki oda yan yana. Burada teyzemler kalıyor. Burada biz kalıyoruz. <laughs> El salla kameraya. Kaldır ha. Anne kamera açık.
Selam.
El salla Sibel teyze. Herkes tanıtıyorum. Yiğit'le Çınar'ı görmüştünüz zaten. El sallayın. Zaten Atlas'ı tanıyorlar artık. Video geliyor. Kamera geliyor. Bu Dilek teyzem. Atlas'ın annesi.
Aa, selam.
Annem. Ve babam. Bu kim?
Selam.
Bu kim? Sen tanıt. Emoş değil mi bu?
Oy.
Emoş!
Emoş, ben Emoş.
Bu kim? Bu kim? Bunu da tanıt.
Niye?
Yiğit.
Bu Yiğit mi?
Ben Yiğit miyim?
<laughs>
<laughs> Ben seni yerim.
Tamam. Biraz sonra kahve içeride.
Kim o?
Ben kimim?
Tamam, bunlar bunu al.
Seni büyütür. Türkan yine öptü söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Hele gitmiyorum hele. Hayran oldum.
Güne Acem şalı. Utanır kanlıcanın orta yerinde. Yer gök kırmızı. Söyledim.
Yaralı. Şu an şey yapıyorum. Baba. Afiyet olsun size.
Teşekkür ederiz. Ceren'in yaptığı kahveleri içiyoruz.
Hani tokanı göster. Yıldızlarımı alıyorum. Bugün Gülşen teyzem geldi sabah. Kalktık biz denize girmiştik falan. Gülşen teyzem geldi. Onu aldık. Ee, şimdi herkes denizde. Ben de bir odaya geldim. Kamerayla size bir şeyler çekeyim diye. Bugün kendime biraz takı aldım. Bakın size de göstereyim. Böyle bir bileklik aldım. Şurasında sonsuzluk işareti var. Sonra iki tane halhal aldım. <laughs> Nasıl göstereceğim? Bakın. Ay birileri geçiyor. <laughs> Bakın. Böyle halhal aldım. Çok tatlı. Ee, bir tane de kolye aldım. Şu. Böyle çok tatlı. Bu arada dün voleybol oynarken tırnaklarımı hepsini kestim. Çünkü bir tanesi daha kırıldı. Zaten bir tanesi de kırıktı. E dedim bari hepsini keseyim de eşit uzasın yani. Bakın böyle oldu.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Ay. Çok tatlılar. <laughs>
Çubuk koyacak.
İyi ki doğdun
Yiğit, iyi ki doğdun Yiğit. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Doğum günü kutlu olsun.
Alkış.
Ya sen de alkış. Üf üf yapıyoruz. Üf üf.
Alkış yaparsın.
Ay seni çekiyorum. <laughs> Gülşen teyzemle beraber güneşleniyoruz. Herkes odada, Atlas uyuyor. <laughs> Biz de bunu değerlendirip güneşlenelim biraz dedik. Gülşen teyzem az önce fotoğraflarımı çekti. Bakalım atarız. Çok güzel çıkıyorsun Gülşen teyze.
Hava çok güzel, deniz çok güzel, tatil çok güzel.
Ya burası esiyor bak, o da orası çok sıcak.
Evet, kesinlikle. Orada yanacağımıza burada yanalım, bronzlaşalım dedik.
<laughs> Gerçekten yani beş gündür falan buradayım, hiç yanmadım. Biraz bugün yağ sürdüm ki yanayım. Hafif bir rimel sürelim. Ama hafif olmuyor. Çünkü ben hafif rimel sevmiyorum yani cidden. Bir rimel sürdüğüm belli olmalı. <laughs> O kirpiklerim yukarı kalkmalı, anladınız mı? Deliyim, gözü kara deliyim, yukarı mıydı? Çok, bu adam cidden çok güzel şarkılar söylüyor bu arada. İstanbul'dan gelmiş, on dört saat yol gelmiş. Arabayla. Bu arada ben arabayla on dört saat yol gelsem hiçbir kuvvet beni o sahneye çıkartamaz. Ay, çok... Bugün dört Temmuz Perşembe ve biz tekne turundayız. Buraya gelirken çekemedim çünkü e, az kalsın geç kalıyorduk. Saat onda kalkıyor tekne. Biz tam onda giriş yaptık. Normalden bir tık daha şey yapabildik ve biz dokuz ellide çıktık evden yani. Çok karışıktı. O yüzden size çekemedim gelişimizi falan. Ama olsun. Zaten daha yeni bindik sayılır. Hiçbir koya daha varmadık. Biz Yiğit'le böyle uzanıyoruz şu an. Yiğit'i de çek. Yiğit'i de çek. Öyle. Ee, şu an biraz kitap okuyacağım. Geldiğimiz koylarda da size göstereceğim ve manzarama bakar mısınız lütfen? İnanılmaz güzel. <laughs>
Etrafı göster. Manzara şahane.
Çok mu acıktın sen?
Yap.
Ay. Çok yandım. Rüzgar var ya, bayağı yaktı beni şu an. Ay çok güzeldi ama üç koy gezdik. Azdı. Kleopatra'da bayağı oyalandık. Yay! Artık dönüyoruz odaya. Ne gülüyorsun? <laughs> Odaya dönüyoruz. Ay, biraz acıktım bu arada. Yarın da eee, sabah erken kalkıp denize gireceğiz. Ondan sonra kahvaltı edeceğiz. Eşyalarımızı toplayıp çıkış yapacağız ve döneceğiz artık. Nasıl deniz yıldızım? Büyük. Büyük mü? Beğendin mi? Ne kadar beğendin?
Çok.
<laughs> Video. <laughs> Ay sizi yerim. Oh. Dönüyoruz artık. Arabaları yerleştirdik. Ee, ben, babam, Dilek teyzem, Atlas bir araba. Sibel teyzem, annem, Yiğit Çınar bir araba gidiyoruz. Ben şarj aletini bırakayım. Bay bay. Beraber yolculuk yapıyoruz Atlas. Ne oldu araba? Bozuldu mu? Ay bayağı esiyor burası.
Karayolları şey var ya, güvenliği. Kameradan görmüş e, dörtleri yaktığımızı.
Şimdi e, Çınar Yiğit'le Atlas hamburger aldı.
Dedi arıza mı var? Evet dedim. Anlattı bana.
Yanında da kahve dünyası var.
Tamam dedi, biraz ileriye alın.
Ben de kahve alacağım giderken.
Arkaya
Çok iyi. Bir yudum alabilirsin. Bir yudum.
Koyun nasıl ses çıkartıyor?
Ne?
İnek.
Ne?
Köpek.
O.
Kedi.
Miau.
E, civciv.
Dizi.
<laughs> Em, Aşkım. Bebeğim. Canım oğlum gel gel.